Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizinle birlikte saz çalmayı saz çalacağım. Siz de dinleyeceksiniz umarım. Umarım beğenirsiniz. Ben şimdi birkaç günden sonra saz çalmaya gideceğim arkadaşlar. Umarım yepyeni sazla bir videolar çekeceğiz sizlerle. Evet. Sizlerle video çekeceğiz. Ne çok konuşuyorum. Lafı uzatmadan hemen videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi oyunumuzun adı Real Saz arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Ve önümüze bir şey çıkıyor. Ve bu saz. Ve başlıyorum. 1, 2, 3. Başladı. Şimdi arkadaşlar beni dinleyin.
Ne oldu artık? Hayda. Sizin reklamınız da be. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz. Şimdi durdurun bir videoyu. Kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda bana sorularınız olursa hemen sorma, çekinmeyin ve bana sorun arkadaşlar. Hepinize iyi güzellikler. Sağ olun arkadaşlar.